15 Haziran 2024 Mudurnu girişte benzin istasyonunun önünden çıkan araç ile Bolu istikametinden gelmekte olan Fiat marka beyaz Bolu plakalı araç çarpışmışlar. Herhangi bir can kaybı yok. Araç sürücümüz ve diğer araçtaki arkadaşlar ambulansla hastaneye taşımaya devam ediyorlar. Jandarma ekipleri gerekli müdahaleyi yapıyor.
Az buz bir şey para mı lan?
Borcum vardı. Ta, ta bir sene oldu.
Nereden buldun borcun vardı ya? Bugün yok mu? Tamam, ne götürüver. Tamam. Geçmiş olsun.
Hayırlı. Kısaca bahseder misiniz?
İşte önde traktöre çarpmış. Birden durunca ben de duramadım.
Geçmiş olsun. Bolu'dan geliyordunuz herhalde Mudurnu'ya.
Evet, aynen.
Siz de kırmızı araca çarptınız.
Evet.
Zincirleme bir kaza gerçekleşti. Geçmiş olsun.